İyi akşamlar dostlar. yirmi altı Aralık iki bin yirmi üç on beş yirmi beşte Kamu Aydınlatma Platformu'na Girişim Elektrik Sanayi Taahhüt ve Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Gesan'a, Europower'a, Astor'a iş ilişkisi haberi geldikçe bunlar habire düşüyorlar. Ve şu anda bakın nedir ne değildir diye bakmak lazım akşam kapanışında. Şimdi e, yeni iş sözleşmesi olarak karşımıza çıkan durum nedir? E, müşterinin adı Zobalı Un Gıda İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret A Ş. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetinin etkisi ciro ve karla olumlu etki olarak karşımıza çıkıyor. Şirketimiz Zobalı Un Gıda İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret A Ş ile daha önce Afyonkarahisar'da kurulumunu başarıyla tamamladığı altı megawattlık arazi güneş enerji santralinin güç kapasitesinin arttırılmasına yönelik ek sözleşme imzalamıştır. Sözleşme bedeli vergiler hariç toplam altı yüz on altı bin dört yüz yetmiş Amerikan doları. Bu da arkadaşlar güncel baz ile güncel kur durumuyla on sekiz milyon seksen bir bin sıfır altmış beş T L olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlı olsun arkadaşlar. Daha önce yüksek geliyordu. İyice düşüyordu. Bakalım bu sefer az geldi iş ilişkisi haberi. Yükselir mi acaba? Hep beraber göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.